Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemiz İnatçı Kirpi Mina. Yazarımız Tülin Kozikoğlu. Bakalım kirpimiz ne kadar inatçıymış. Hadi dinleyelim. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcek ise bir sabah 7'de bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi. Kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa 86. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela kirpim Mina, bir bilseniz ne kadar da inatçı. İnatçı kirpi mi olurmuş demeyin şimdi. Vallahi de inatçı, billahi de inatçı. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Mina bazen uyumak istemiyorum diye tutturur. Bazen oynamak istemiyorum diye. Giyinmesi gerektiğinde giyinmez, gülmesi gerektiğinde gülmez. Dedim ya, inatçının tekidir. Yapması gerekenleri bilmez. Bilse de yapmak için çaba sarf etmez. Bir akşam inat etti uyumamakta. Gözlerinden uyku aksa da. Yatmam da yatmam, yatmam da yatmam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur uyusan azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Yatmayacağım bugün yatağıma. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir günde uyumayı versem sanki. Fare Tuna, olmaz dedi. Uyuyup büyüyecek, büyüyünce ne istersen onu yapacaksın. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından fırlattılar doğruca yatağına. Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Yatmak istememekte haklıydı hayvancağız. Bu sabah eve yeni yatakları aldım. Balık Sefa ya da kurbağa Eda yatar sandım. Kedi, köpek, fare, kuş, örümcek ve sinek. Onlar da yatsa olurdu. Ama bir kirpiyi su yatağına yatırmak da nereden çıktı? Başka bir gün tutturdu bizim kirpi oynamayacağım diye. Oynamam da oynamam, oynamam da oynamam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur bizimle oynasan azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Oynamayacağım bu oyunu asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir günde oynamayı versem sanki. Sinek Feza olmaz dedi. Oynayıp eğlenecek, eğlenince mutlu olacaksınız.
Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından zorla aldılar aralarına. Birdir bir oynamaya. Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Oynamak istememekte haklıydı hayvancağız. Sessiz film olsa tamam. Saklambaç belki. Ama bir kirpiyle birdir bir oynamak çok tehlikeli. Yılbaşında tutturdu bizim kirpi giyinmeyeceğim diye. Giyinmem de giyinmem, giyinmem de giyinmem. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter artık Mina, inat etme artık. Ne olur şık giyinsen azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Şık kıyafetlerle rahat edemiyorum asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Giyinmek istememekte haklıydı hayvancağız. Keşke fileden yapılmış bir kıyafet bulsaydınız. En güzel giysileriniz mahvoldu, yazık. Partide fotoğraf çekilirken tutturdu bizim kirpi gülümsemeyeceğim diye. Gülümsemem de gülümsemem, gülümsemem de gülümsemem. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur makineye gülümseyiversen azıcık. İstemiyorum dedim, anlasanıza. Gülümsemeyeceğim asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir fotoğrafta da gülümsemesem sanki. Kurbağa Eda olmaz dedi. Gülümseyerek bakacak, aile fotoğrafında güzel çıkacaksın. Rıza eline bir kuş tüyü aldı, Mina'yı gıdıklamaya başladı. Mina kaçtı bir uçtan diğer uca. Şu balonların haline baksanıza. Hay Allah, biz ne yaptık? Ne diye Mina ile inatlaştık? Gülümsemesi şart mıydı? Belki de ısrar etmeyin derken haklıydı. Sonunda anladınız değil mi? Birine inatçı diyebilmek için illaki ikinci bir inatçı gerekli çocuklar. Tek başına inatçı olamaz hiç kimse. Tıpkı hikayede olduğu gibi. İki keçi bir köprüde.